Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'e yeni gelecek olan aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Bu ürünler yarın Şok Marketlerde satışta olacak. Sizler de eğer ihtiyacınız varsa yarın temin edebilirsiniz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Ve gördüğünüz gibi yeni ürünler gelmiş. Hadi hemen inceleyelim. Buradan başlayalım. Burada bebek banyo süngerleri var bu şekilde. Dörtlü paket. Şekilleri ve renkleri gayet güzel. Fiyatları da otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Hemen şöyle yanında da havlular var. Bu şekilde el havlusu varmış jakarlı. otuz santime kırk santime fiyatı otuz dört lira doksan beş kuruş. Burada da yüz havluları var. Bu da elli santime yetmiş santimlik bir havlu. Bir de şöyle kahverengi var. Bunların da fiyatı yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Hemen şöyle aşağı rafta duş başlığı seti var. Bunlar sürekli gelen ürünler zaten. Set olarak satılıyor. Fiyatı elli dokuz lira doksan beş kuruş. Ve burada saplı olma teli var. Fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş. Ve şöyle takı ve makyaj organizeri var. Şöyle resimdeki gibi hemen bir çıkartıp bakalım. Bu şekilde plastik bir ürün. Ama şık duruyor. Şöyle yanlarda askıları var. Buraya da kolyeler, bileklikler asılabilir. Ayakları da bu şekilde. Bu ürünün de fiyatı doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle en alt tarafa geçtiğimiz zaman burada da bulaşık altlıkları var. Kumaşı güzelmiş bunun da. Kaç santim acaba göremedim. Fiyatına bakalım. Fiyatı altmış dokuz lira doksan beş kuruşmuş bu ürünün. Ve burada da folyolar var. Yapışkan folyolar. Bu şekilde farklı renk ve desenlerde. kırk beş santime iki metrelik folyolar ve fiyatları altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Hemen şöyle yan tarafta da erkekler için çift tokalı terlikler gelmiş. Şuraları süvet. Tabanları da süvet ama. Bunların da fiyatı yüz doksan dokuz liraymış. Hemen şöyle yan tarafa bakalım. Burada da temizlik sistemi var. Bu şekilde. Islak ve kuru tüm zeminlerde etkin temizlik sağlar diyor. Bu ürünün de fiyatı yüz kırk dokuz liraymış. Ve şöyle moplar var. Mikrofiber yengeç mopmuş bu da. Bu şekilde paslanmaz çelik sapı varmış. üç yüz altmış derece döner başlık. Bunun da fiyatı yüz doksan dokuz liraymış. Hemen şöyle üst rafta da ikili tokalar var.
Bunların da fiyatı otuz beş lira doksan kuruş. Ve şöyle yine temizlik setleri var. Bu şekilde on üç litrelik. Fiyatı yüz doksan dokuz liraymış bu ürünün. Şöyle yan tarafta da tablet mop var. Bunun da fiyatı yine yüz doksan dokuz lira. Hemen şöyle yan reyonda da oyuncaklar var bu şekilde. Fiyatları üç yüz kırk dokuz, yüz yirmi dokuz, yüz doksan dokuz ve yüz kırk dokuz arasında değişiyor. Şöyle bir üst rafta da iç çamaşırları var. Şöyle siyah renkleri de varmış. Bunların da fiyatı yüz elli dokuz lira. Şunlar da yüz doksan dokuz lira. Burada ise erkek babet çoraplar var. İkili olarak satılıyor. Fiyatları otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Ve yine şöyle erkek pijama takımları var. Şöyle resimden göstereyim. Kısa kollu. Bakın şöyle üstü siyah, altı da bu şekilde. Mevsimlik bir ürün. Fiyatı da iki yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle en üst rafta termoslar var. Araba termosu yirmi litrelik, fiyatı altı yüz kırk dokuz lira. Burada da dört buçuk litrelik termos var. Bunun da fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. Ve şöyle oyuncak robot var. Fiyatı da iki yüz kırk dokuz lira. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.